Selamın aleyküm. İlk gameplay videoma hoş geldiniz. <laughs> Şeyi düzelttim. Ee, halloldu yani. Ee, şu mikrofon olayı, oyun sesi vesaire gibi gibi şeyler. Demiştim zaten bu ikisini düzelteyim, ondan sonra çekebilirim rahatça da. Direkt atlayalım şuraya. Oradan oynarız bakalım. Nova'ya mı gitsek ya, oradan oynarız aslında da. İnanılmaz havada dönerim. Milita'ya çok inan oldu biliyor musunuz ya şimdi. Aman ne olacaktı? Yani adamlar şimdi A V M bulacak, A U G sekiz X, altı X'i de takacak, fullleyecek, ben anca ineceğim. <laughs> Ama en azından sıkılmayacağız. Bakalım. Yok ya, kadar da geçinmedik aslında bakarsın. Dön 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 şöyle güzelce. Şu şeyleri de e, yerlerini değiştirmişiz zıplama. Yani yerleri değiştirdim dediğim ayırdım. Ki eğer alışırsam kalır böyle, çünkü avantajı oluyor mesela şu an böyle sıkabilirim vesaire. Bazen yardım oluyor cidden. Aha, burayı kesiyor arkadaş. Mesela şu aşağıdan geliyorsa böyle çıkarım vurarım veya böyle daha kolay şeyler yapılıyor yani. Olması güzel olur, hoş olur. Ama yeri güzel değil şu an, yerini değiştireyim. Nereye koyabilirim ki? Öylesine sallama bir yerlere koyuyorum da. Ondan sonra seversem kalır, sevmezsem yer, yani yerini değiştiririm. Orası bana kalmış bir şey de. Reload'a da çok yakın olmamalı. Evet, hemen basayım oraya ben. Reload'u atayım. Çok vakit kaybetmeyelim. Sollanmayız inşallah. Gözler biraz gitmiş olabilir, kusura bakmayın. <laughs> İlk el ne yapalım? Az önce uyandım ben de. Kutu sandım ya lan şunu.
Buraları lootlamış, ileri doğru gitmiş herhalde yani o. Aynen, gel gel kıçkıç. Tam şurada pusuyor. Pusmuş ve bak mesela şu an böyle o işte hoşuma gidiyor. Çok şey yapıyor çünkü bayağı rahatsız ediyor o. Okey, şunu atalım. Sahillerden sıkmıştı biri de, bot mu değil mi bilmiyorum. Gidip kontrol edelim bakalım. Araba da var zaten. O fişek. Güzel. Bir fişek basmamız var, hemencik gidelim oraya. Bot musun değil misin? Botsun botsun. Hmm. Çok kararsızım şu an, biliyor musun ya? Geçeyim. Kamp varmış zaten, güzel. Tamam. Adamların lootuna bakayım ya, bakayım. Çok da uzak olamaz zaten, yani değil. Hemen gidebiliriz. Bu konuda sıkıntı yaşamayız. Tamam. Şimdi bu arkadaşlar kaç kişi, neredeler şu an falan filan. Aklımda deli sorular. Acaba nerede bekliyorlar beni? Lootlayıp hemen gittiler mi? Acaba? Acaba acaba acaba. Çok hoşuma gidiyor şu an buradan zıplamamız ya. <laughs> Dibimde varsa rahatça şey yapabiliyorum. Yani burada genelde böyle zıplamak zorundasın. Ama şu an böyle gidersin yani, sıkıntı kalmıyor. Gidelim ya, korkan çocuğu olmaz kardeş. Ananı... Ama çok korktum ya. Biliyor musun?
Şu an bir daha fazla korktum ama bayağı bir tırsım yani.
Gidelim ya, korkan çocuk olmaz kardeş.
Botçuk seni. Uzaktan yer miyiz? İhtimali var. Ver ver yeleği ver. Tamam tamam, bunun arkadaşı yok tertemiz. Aa doğru lan, M K vardı aşağıda değil mi? Doğru. Aman al karı ya. Karın yerini alamaz. Hadi devam. Oo, alan oraya mı verdi? Güzel. Shelton Prison falan filan gidelim. Prison'dan sonra aynen sağdan sola geçeriz. Oradan farmlarız. Farmdan sonra da aşağıya gideriz yani. Alanı da verir mi o zamana kadar? Belki. Araba mı gördüm orada hareket eden? Evet. Aynen öyle güzel kardeşim. Gel bakayım buraya. Ya neden ya? Ben bastım ama arabaya bine. Allah Allah. O adam durmuş mudur? Git. Tamam o duracak, o duracak. Gitmez. Bitirmeyeceğim arkadaşını. Kardeş sen arkadaşını salıp gitmedin herhalde yani. Geliyor geliyor. Tamam. Ay kıyamam ya. <laughs> Ya ben size kıyamam ya. Ay yavrum benim be. Ya. <laughs> Neyse. Az önce e, kontrol edemememe rağmen sonra toparladım ya. Bayağı ilk başta kör olacağımı sandım. Sonradan toparladım. Şükürler olsun ki toparlayabildik. Yoksa doktor lazım olabilirdi ya. Var mı bir adam gibi bir şey? Yok. Eyvallah. Köprü tutabiliriz de. Oy, ay ben kendi kafamı ya. Of.
Benzini yokmuş ya. Onu unuttum tamamen. Neyse sorun değil. Ee, Shelter'a geçelim. Bir selamun aleyküm verelim oraya. Ondan sonra ev ev gezeriz işte ya. Alan da zaten öyle çok belirli bir yerlerde değil. Farm evlere bakarız falan filan. Prison'ın içine bakalım mı ya acaba? Bir göz atalım. Yoktur da adam şu an artık. Var mıdır? Yoktur yoktur. Yok yok, tertemiz. Sıkıntı yok. Shelter binalar salttaki hı, olabilir. Üst büyük ihtimalle araba mı o arabadır. Aha sen ama kardeşim öyle son her saniyede hareket etmeye başlamazsın değil mi? O ar- arkadaki ne yaptı acaba? Neyse temiz arabamız oldu en azından. Sıkıntı yok. Oo güzel. Zaten kit falan sıkıntı olmayacak ya. üç dört kit yetiyor ya. Şu an dört tane var medikitle beraber. O yüzden sıkıntı yok. Parlaklık bir düşüş yaşıyor şu an. Pek güzel değil. Binalar dolu mu? <clears throat> Üstten bakmak. Aa. Kardeş sen nereye gidiyorsun? Onu yakalamam lazım. Lan içinde de var mı başka bir acaba? Bot muydu o? Bilemiyorum ki şu an. Koyun gibisiniz maşallah. Aynen öyle. Görmüş oldum çünkü beni. Görmüş gibi oldum. Ay. Yanağından bir öpücük aldım da olmadı. Hadi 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 hadi. Hadi bana bir göster, bana bir göster. Bana bir göster ama o kadar da değil kardeş. Sen ne yaptın ya, göster dedik. Seni var ya. <clears throat> Sana şöyle bir şey yapalım. Ufaktan biraz güzel gelir. Hatta bombayla da almayacağım seni.
Bak bak şimdi. Bomba aşağı mı düştü? Yalnız biraz daha eee, erken, yani daha doğrusu geç, biraz daha geç inseydi var ya. <laughs> Çok iyi olurdu ya. Ah ulan ya. Şu oyun oynuyorsanız kulaklıkla oynayın. Kulaklıksız oynamak maça on sıfır başlamak anlamına geliyor. Kulaklık takmayan oyuncularla oynadığımda, yani karşımdakilerle genelde eğlenmiyorum bile, yani eğlenceli olmuyor. <laughs> Güzel. Güzel güzel. Sen bizi mi çağırıyorsun? Dur bir dakika, penceredekini almak istiyorum uzaktan. Böyle çok ince gösteriyor be. Oha, şu inceliğe bak. Ufaktan bir kör olduk. Olsun. Sıkıntı yok. Devam. Motivasyon bozmak yok. <laughs> Tamam. on iki kişi yaşıyor. on iki kilimiz var. Sıkıntı yok kardeş. Devam. Kim kardeşler, ses var mı? Ya tertemiz. A, ne? Ya şu kapı bug'ını bir düzeltemediler ya. Kapı açılıp kapanıyor ya. Allah Allah. Buralarda var adam, önümde çıkacak birazdan. Şu önümdeki binalar büyük ihtimalle solda olabilir, sağda olabilir, bilmiyorum şu an. Ah aynen. Kardeş inmeseydin bir selam verecektim ben. Nereden çıkacaksın? Oradan mı çıkacaksın? Tamam. Sıkmak istiyorum hemen çünkü benim burada olduğumu bile bile fark etmesi lazım. Kime sıkıyor o? Onu çözemedim. üç seviye kaskı var ya, onun üç seviye kaskı. Aha, oha. Siz teşkilat mısınız lan? Hayırdır? Adamlara bak. Kaç kişisiniz oğlum? Oha, tecavüz yaşanıyor orada. Oy. İyi sıkıyorlar ha.
Mermimi ben bir çekeyim. Biraz geç çektim olsun. Bomba sandım. Allah'ıma bomba sandım. Of. Size sprey atmak lazım. Sen bir şey şunu kardeş. Ya bak. Ama bak. Bir dakika. Ben şu canımı basayım. Bu adamların kaçmasını istemiyorum. Bak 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 bak. Şekilli şukullu hareketlere bak. E ne oldu şimdi kardeş? <sighs> Şunu basayım. Ya bunları kaçmasını istemiyorum. Bunların kaçmasını istemiyorum. Olay o. Bak bak bak. Artist mi oldunuz lan siz? Çok da bakmak istemiyorum yani. Şeye tek gidebiliriz. Ya of. Şunu basayım hemen. Böyle uzun fightlar için işte kit iyi oluyor olması lazım. Birini daha indireceğim onu oradan. Bir tane daha indirmeden. Ya ama ya. Bir tane daha indirmeden gitmek istemiyorum. Buradakiler oraya rushladı büyük ihtimalle. Herküloydu çünkü galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Ama bitirememiş olabilir hala ya. Yani yerdekini bitirmiştir anca. Olabilir. Kardeşim sakin olun biraz. Ben ne yaptım size? otuz saniye var alana. dört yüz metre. Tehlikeli. Sniper'ı da var. Bakamıyorum. iki üç kişiler. Uzun süre bakmak öyle deniyorum yani. Ye şunu kardeş. Ananı! Ebesinin nikahı yani. Ne yapıyorsun? Ne? Evet. Ee, evet. İzleyebilir miyiz? Rica etsem. Arkadaş hile büyük ihtimalle. E, olamaz böyle bir şey usta. Yani duvar var adamda yani belli. Aynen. Geçmiş olsun.
Ne yapalım, bu da kaderimizmiş. İlk gameplay'de hileyle başlamak pek iç açıcı olmadı ama olsun. Ya video zaten, yani gameplay böyle uzun zamanda bir atmayacağım. Zaten bir sıkıntı vardı, video çekemiyordum. O sıkıntıyı çözdükten sonra eee, video çekmeye başladım yine. Ondan önce çekemiyordum video hiç. Yaklaşık iki hafta oldu herhalde. Hiç video çekemedim. Montaj falan da yapamadım. Onları da atamadım vesaire. Çözdüm onu. Şimdi video, yani gameplay daha çok atmayı düşünüyorum. Şu anki böyle bayağı uzun oldu. Biraz daha hallederiz onları, keseriz. Fikrinizi yazarsanız okurum, hallederiz yani, güzel olur. Grev videoları falan o da olabilir. Ya ekran parlaklığı düşüyor e, maçlarda bayağı sonlara doğru. O da sıkıntı edebiliyor. E, grev şeyine, yani maçlarda problem çıkmaması için açmıyorum videoyu bazen. Bazen de öyle eğlencesini açıyorum işte. Maçların yarısında veya başında başlatıp yarısında kapatıp sonlarda yine açıyorum bazen. Bazen de tamam deyip sonuna kadar götürüyoruz işte. Belki o zaman da denk gelir güzel bir video. Crew Challenge maçı olarak da paylaşırız. Gruplarda zaten video yaparım. Finallere de inşallah kalırız. Bakalım. Hadi klasik bir bitiriş yapalım. Herkes yapıyor. Biz de yapalım hadi. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarda fikrinizi yazabilirsiniz. <laughs> Bayağı klasik oldu. Olsun. Ee, zamanla kendi tarzımıza döneriz yine. Ee, ilk gameplay zaten hata yani zaten olmuştur illaki. İşte sesler fazla gelmiş olabilir, az gelmiş olabilir. Onları ayarlarız. Yeniden izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki gameplay videoya kadar sizleri öpüyorum.